Evet sevgili arkadaşlar. Geldik şimdi kırkıncı sayfada, onuncu sınıftayız tabi bu arada. kırkıncı sayfada köyümüzde on yedinci sorudayız. Şimdi
Nasıl?
on yedinci sorudan devam ediyoruz. Diyor ki bana f doğrusal f doğrusal g birim fonksiyon olmak üzere fx eşittir a eksi üç x kare eksi g iki x kare artı x eksi bir artı iki x eksi üç artı a eşitliği veriliyor. F üç eksi G bir nedir diyor. Bunu soruyor. Şimdi biz burada ne yaparız, ne yaparız, ne yaparız? Bir düşünelim. Şöyle bir on saniye düşünelim. Ondan sonra ben çözmeye başlayayım. Sizlerden de nasıl çözüleceğine dair ifade isteyeyim.
Hocam ben çarşamba gelmedim ya, ondan dolayı.
Bayağı kaçırmışsın, evet.
YouTube'dan izleseniz ya.
Evet, YouTube'a attıysanız izleyeyim hocam.
Şimdi, şimdi f doğrusalsa formatı ne olması lazım?
X kareyle bir şey olmaz.
Mx artı n olması lazım.
Evet.
Birimse içi dışı bir olması lazım.
Bir.
İçi dışı bir. Yani Suat Hoca demiştik değil mi?
Hı? İçi dışı bir.
Evet.
Evet, içi dışı bir. Şimdi f doğrusalsa o zaman bu ifadede f fonksiyonumuzda ee, şey olmamalı.
Sıfır olması lazım.
Sen söyle. Önce bir birimi yazayım. Ben birimden bir işin içinden bir çıkayım. G fonksiyonunu bir yazarak olaya başlayacağım arkadaşlar. Önce şunu bir yazmam gerekiyor. Şimdi bu birimse, içi dışı birse bunu direkt dışarı alabilir miyim?
Evet.
Evet değil. iki x kare artı x eksi bir olarak dışarı aldım. İçi dışı bir olacak. Tamam mı? Artı iki x eksi üç artı a dedim. Şimdi fx fonksiyonu oluştu. Fx fonksiyonunun mx artı n olabilmesi için x kareli terimin yok olması lazım. Doğru mu?
Evet.
Şimdi buradan bakıyorum. Direkt burada a üçtür derseniz yanılırsınız. Neden? Çünkü bir tane x kare de burada var. Doğru mu?
Hı?
O zaman bunu düzgün yazacak olursam, hatta x kare parantezine alacak olursam bu ikisini, a eksi beş x kare olur. Değil mi? Şu eksiği dağıttım. Eksi x oldu. Eksiği dağıttım. Artı bir oldu. Artı iki x eksi üç artı a oldu. Doğru mu arkadaşlar?
Hı hı.
Peki şimdi bunun ne olması gerekiyormuş? sıfır olması gerekiyormuş. A buradan ne oldu? beş oldu. A beş olursa fx fonksiyonu ne çıkar? X artı bir eksi iki. A yerine de beş yazdım. Fx ne oldu sevgili arkadaşım? Fx söyleyin bana.
Üç.
üç oldu. X artı üç. X artı üç oldu. Şimdi benden f üçü soruyor. F üç neydi? Doğrusaldı. İşte bu. F üç ne çıkar söyleyin bana.
Eksi üç.
altı çıkar.
Şey altı.
Peki G bir ne çıkar? G bir neydi? Birimdi. E dışı, içi dışı bir değil mi bunun?
Evet. Bir çıkar.
Sonucu bir, sonucu birdi. E bu da altıydı. O zaman ifade ne olacaktır? beş olacaktır. Sorun var mı?
Yok hocam.
Ali'ye? Yok. Yani şunu bileceğiz. Doğrusal olduğunda ifademizde mx artı n olacak. Normal ifadelerde de yani mesela burada birim demiş. Birimde de içi dışı bir olacak. Buna dikkat edeceğiz. Peki. Devam edelim.
Bir dakika hocam, şunu bir yazalım.
Devam edelim Ahmet.
Hocam şunu bir yazalım.
Ahmet anladı onu.
Ne oldu? Ne ya?
Ver bakalım bana.
Elim geldi de açıldı yanlış.
Ne bu?
Fırfır.
He?
Hocam çok güzel bir şey.
Stres çarkı hocam bu.
Hocam ışığı açıyor.
Buna stresini atıyor.
Çevirin hocam onu.
Nasıl yani?
Bakın ışığı açın, ışığa.
Şöyle stres çarkı yapmışsın hocam.
Bakın hocam hocam. Hocam hocam canım hocam.
Öyle değil hocam. Kamera mısın sadece?
Hocam ne yaptınız?
<laughs>
Bakın takın bunu. Işığını açın.
Oğlum kapalı.
Bakın şöyle tutun, şöyle vuracaksınız bak. Işığı açtık, vurduk. Böyle dönecek bu.
Anladım.
Makarası hocam. Ben şeyi yazıyordum ya.
Beni bile geçtim diyor.
Ya ne işe yarıyor bu?
Hiçbir şey yaramıyor.
Hocam stresinizi alıyor. Bakın biraz çevirin, stres falan kalmayacak sizde.
O zaman bu insanlar psikoloğa niye gidiyor yavrum?
İşte hocam ya.
Boşa gidiyorlar. Psikolojiye laf etmem ben.
Hüseyin ben.
Ne oluyor şimdi buna?
Psikolojiye laf ettirmem ben.
Rahatladınız değil mi hocam?
Hayır. Daha çok strese bindim.
Alışırsınız hocam.
Evet.
Zamanla alışılır.
Hüseyin hala yazıyor hocam ya.
on sekizinci örneğimize geliyoruz Hüseyin.
Tamam hocam.
Burada kardeşim.
Hocam parçalı fonksiyonlar diyor.
on sekizinci örnekten önce parçalı fonksiyona geliyormuş. Önce oradan bir bahsedeyim o zaman Emir. Parçalı fonksiyonlarda sevgili arkadaşlar bir fx fonksiyonu adından anlaşıldığı gibi parçalayacak. Mesela diyecek ki ikiden büyük ya da eşit değerler için x artı iki olsun. Atıyorum ikiden küçük değerler için de x kare eksi dört x olsun. Böyle bir ifade olsun. Bu ne demek? Sen demek eğer ikiden büyük ya da ikiye eşit bir değer bulduğunda, bulmak istediğinde bunu kullanacakmışsın.
ikiden küçük değerler içinde bunu kullanacakmışsın demektir bu. Mesela adam sana f ikiyi sordu nedir diye, f beşi sordu nedir diye, f biri sordu nedir diye, f eksi ikiyi sordu nedir diye. Şöyle yapacaksın. f iki. f ikiyi nerede kullanmalıyım? ikide kullanmalıyım. O zaman burada kullanmalıyım. Yani x gördüğüm yere iki yazdığımda bu kaç olacak?
Evet.
dört olacak. Doğru mu Emir? Peki beş nerede kullanacağım? Gene burada kullanacağım. beş yazdığımda ne olacak?
yedi.
yedi olacak. Peki diğerine bakalım. bir. f bir. biri nerede kullanacağım? Burada kullanacağım. biri yerine yazınca ne çıkar? Eksi üç. Peki eksi ikiyi nerede kullanacağım? Gene burada kullanacağım. ikiden küçük çünkü eksi iki. dört buraya yapar. sekiz de buraya yapar. Cevap ne olur? on ikidir derim ifademe. Anlıyor muyuz? Ali? Sorun yok. Ali? Anladık mı? Çok iyi. Devam ediyoruz tam gaz.
Evet.
O zaman on sekizinci örneğime on sekizinci örneğime bakacağım. on sekizinci örnek ne diyor bakalım.
Oy.
Ahmet fonksiyonun tam neresindesiniz?
Ahmet gibi uçuyor.
Hocam gerçekten hocasını arayın konuşun ya.
<laughs>
Çok ciddi,
Yazık diyeyim.
Tehdit edin hocam.
çok ciddi söylüyorum hocam, arayın konuşun, yazık denen bir şey var ya.
Tehdit edin hocam ya.
Bu çocuğa yazık diyeyim yani.
Hocam onlar yüzünden hem biz yanıyoruz.
Ee, birebir ve örten fonksiyonlarla ilgili uygulamaları bitirdik.
Benim kafam karışıyor ve ben benim sınavımda nereler çıkacak? Çok üşüyoruz Ahmet Gil yüzünden.
Fonksiyon.
Ahmet bize ders anlatsın.
Hocanın numarasını al, matematik hocasının, tamam mı Ahmet?
Ne ayağım ya.
Ben ko-
Sen al ben bir konuşayım.
Biz hocaya dedik de normal gidiyorum dedi bize.
Sen numarasını al.
Sen al ben bir hocana rica edeyim.
Peki hocam. Bilmiyorum duydun mu?
Suat Hoca efekt.
Direkt okuldan ayrıl ya.
Suat Hoca efekt işte budur.
Mantıklı.
Mantıklı.
Fx
Hangisi?
üçe x eksi dört.
İyi.
X büyük eşittir sıfır. X küçüktür sıfır. Hocasının elbet bir bildiği vardır ya.
Hocam ama böyle bir şey olamaz ya. Bu çocuklar...
Şey diyordu hoca. İleride diğer hocalar çok hızlı gidecek. Biz o konularda yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Diğerleri daha mı zormuş öyle bir şeyler dedi ama.
Öyle mi? Bildiği vardır bir şey.
Geometri galiba zor dedi dedi.
Tamam ben konuşurum hocam, siz konuşmayacaksınız. Ben ararım.
Ben konuşurum, sıkıntı yok da. Şimdi f üç. Nerede kullanacaksın Ali f üçü? Burada değil mi? O zaman üçtür cevap direkt. Emir değil mi? Eksi üçü nerede kullanacaksın Emir? Altta. Burada kullanacaksın yani. O zaman buraya eksi üç yazdığında ne olur? Eksi yedi yapar. Önünde ne var formülün? Eksi var.
Artı olur on çıkar.
Cevap on yapar diyoruz.
On. kırk yapayım, kırk yapayım.
kırk yapalım.
Ben de cahil olsa
Demek fizik hariç ya Umut.
Hı hı.
Fizik niye öyle olmuş Umut?
Fizikten kaç aldın?
Belli değil.
Çok mu kötü?
Evet.
Kaç gelir?
elli altmış.
Ya
Sen kaç bekliyorsun?
Bunu da çözebildim
Ben
sen az
soruyu.
daha girmedim fiziğe.
eksi.
Matematikten yetmiş bekliyorum. Gay- Gayet iyi.
Pazartesi günü hocam ben fiziği ya.
yetmiş üstü. Gayet iyi.
Eski gün.
Fizikten de yetmiş ile seksen arası alsan ya da doksan arası alsan gayet iyi.
Çek.
Oo, racon. Herkes sussun bir sussun.
Oğlum bir şey olmaz, bir daha dersi ya.
O kaç haftadır orada ya.
Haftadır mı?
Öğleden öncesi zaten zor.
Evet oğlum, ben onu gördüm.
Hareket ediyor.
Öncesi zaten.
Bak
Değil.
Evet, bunun toplamı nedir diyor. Toplamı nedir diyor. Bakalım. Evet Ahmet, dinliyorum.
Eksi iki buldum hocam.
Eksi iki bulmuş. Başka? Başka?
Soru yazıyor burada. Yok.
Başka. Ali'ye?
Eksik.
Eksi iki bulduk. Umut?
Eksik.
Eksi iki. Eren?
Eksi iki.
Eksi iki. Hüseyin?
Eksi.
Emir? Eksi iki. Çok güzel. O zaman şöyle yapıyorum. Eksi bir dediğimi nerede kullanıyorum?
Yapmışsın.
Burada kullanıyorum. Eksi bir. biri nerede kullanıyorum? Burada eşit. Burada kullanıyorum. bir yazdım, eksi bir. Sonuç eksi ikidir diyor. Peki devam. Gayet iyi gidiyoruz.
yirminci sorudayız.
Örnek.
Evet, tek çift fonksiyonlara kadar geleceğiz bakalım.
Eksik.
Örnek kaçtayız?
yirmi.
yirmideyiz.
yirmideyiz hocam biz serviste.
Evet, yirminci örneğimize bakıyoruz. Ben bunu okusam ne olur?
Önemli değil hocam, okuyun.
Olur.
Okuyalım. Ankara Servis Aracı İşletmecileri Odası okul servislerinin iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılı ücretleri aşağıdaki gibi belirlenmiştir. iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim ücretleri Allah Allah belirlenmiştir diyor.
Bak.
Bir daha bakayım şuna.
Şöyle galiba hocam.
iki bin on dokuz iki bin yirmi fiyatları şöyleymiş. sıfır üç kilometrede iki bin
Oha. Chat ne böyle? Ne bileyim.
otuz. üç kilometre dahil.
Tam dolar. Şu, şuna gir.
Üçüncü kilometre dahilmiş.
Cevap direkt bir.
Peki üç altı üç altı kilometrede iki bin iki yüz elli, altıncı kilometre dahilmiş ve altı on kilometrede de iki bin altı yüz on üç, on dahilmiş. on kilometre dahilmiş. Evet. Servis aracının ücret tarifesini kilometre türünden gösteren fonksiyonu oluşturunuz demiş. Evet, bir düşünün bakalım on saniye. Söyleyeceğim Hüseyin.
Yok hocam.
Söyle Ahmet.
Hocam fx eşittir parantez şey yaptım. iki bin otuz T L bir göstereyim.
Ahmet'i şurada bir dinleyeyim. Fx eşittir
Büyük bir parantez çizdim. iki bin otuz T L virgül e, sıfır küçüktür x küçük eşittir üç yaptım.
sıfır küçüktür x küçük eşittir üç yaptı.
Küçük eşittir üç, evet. Sonra iki bin iki yüz elli T L virgül üç küçüktür x küçük eşittir altı. Ee, iki bin altı yüz on üç T L virgül altı küçüktür x küçük eşittir on.
Çok pahalı.
Gerçekten.
Hayatta.
Aylık mı diyor, ne diyor?
Gerçekten yani çok pahalı.
Ha, direkt yıl diyor.
Evet.
dört yüz bin.
Uygun ya.
Şu an Ahmet çok
Yıllık mı?
Yıllıkmış.
orijinal ve güzel çözdü. Diyor ki hocam diyor kilometre cinsinden bulacaksam para para şu iki bin otuz üçüncü kilometre dahil ne demek? Şöyle demek. Hangi aralıktan başlıyormuş? sıfır. Şöyle yazmak demek. İkinci durum iki bin iki yüz elli. Hangi aralıktaymış? üç ile üç buraya dahilse buraya değildir zaten. altı dahil. Efendim iki bin, iki bin altı yüz on üç. Bu da altı on kilometreymiş. Bu da böyle yazılır. İşte bunun adı parçalı fonksiyonun bu şekilde yazılım haliymiş diyoruz. Evet, böyle sınavda da sorular gelmiş bir iki tane ama böyle bundan biraz daha zor gelmiş.
ÖSYM'de mi hocam? Aa.
Bundan biraz daha zor gelmiş. Ama parçalı fonksiyonu oluşturduğunda daha da kolaylaşıyor ifademiz.
Parçalı fonksiyon.
Peki.
Aynen öyle.
Arkadaşlar
Tabii.
Zor mu?
Zor.
Şu.
Orta.
Ha, bu değil. Orta.
Ben biraz tam an, biraz kafa karıştırdı ama
Orta seviye mi Matematiği ya.
Hı?
Orta seviye. Bunun daha ilerisini büyük ihtimalle çözme, çözemem. Kalem oynatamam.
Bence çözersin.
İnşallah.
İnanmaya bağlı.
Mutlak değer içer, içeren fonksiyonlarda mutlak değerin içini sıfır yapan değerler fonksiyonun kritik noktalarıdır. Artık e, Milli Eğitim size şunu, şunu alıştırmaya çalışıyor. Kritik noktayı öğren diyor. Kritik nokta ne demek? Bunu çok kullanacağız çünkü. on birde kullanacağız, on ikide kullanacağız. İnşallah mezuna kalmayacağız, orada kullanacağız.
Amin.
Kullanacağız yani. Dolayısıyla kritik nokta demek x'in kökü demek. Bu kök nasıl bir kök? Zıkkımın kökü gibi. Şimdi mutlak değerde bunu sıfıra eşitlediğinizde x dediğiniz ifade üçtür. İşte buna kritik. Kritik nokta diyorlarmış. İşte mesela x artı bir bölü ikinin hatta iki x artı bir bölü ikinin mutlak değeri ne demek? Sıfıra eşitlediğim zaman x eşittir eksi bir bölü dört demek, yine kritik nokta demek. Aslında kökü demek, kökü. Kritik nokta demek kökü demek. Peki devam edelim. Evet. İfadelerini parçalı fonksiyon şeklinde yazınız. Ben şöyle bir yirmi birinci örneğimi şuraya bir yazayım. Sevgili arkadaşlar, şöyle mi demem gerekiyor acaba? yirmi birinci örnek. Bana bir söyler misiniz neydi A şıkkı?
Fx eşittir.
Fx eşittir mutlak değer x eş, x eksi üç mutlak değer.
Evet, bunu diyor parçalı fonksiyon şeklinde yazın. Şimdi ben size kafanı vurdu.
Tamam.
Şimdi ben burada size şunu anlatmaya çalışayım sevgili arkadaşlar. Kritik noktayı buluyorsunuz. Anladınız kritik ne demek? Sıfır eşitledik. Ne çıktı? üç. Kritik noktayı buluyorsunuz. Sonra küçük bir tablo yapıyorsunuz. Bakın çok mantıklı bir şey anlatacağım şimdi size. Bunu her şeyde yapabilirsiniz. Her şeyde. İşaret olarak en büyük derecenin en büyük derecenin katsayısına bakıyorsunuz. Mesela burada x kare olsaydı x karenin işaretine bakacaktınız. X küp olsaydı x küpün işaretine, yani en büyük derecelinin işaretine bakacaktınız. Baktınız işareti artı, artıyla başladınız. İşareti değiştirir bu. Eksiye döner. Şimdi bak, üçten büyük değerler için pozitif, üçten küçük değerler için negatif. İlla bunu çizmenize de gerek yok. üçten büyük değerler için bunun içi nedir?
Bunun içi pozitiftir. üçten küçük değerler için içi nedir? Negatiftir değil mi? üçten küçük değerler için. Şimdi bu sözlü söylediğimi işleme döküyorum. üçten büyük değerler için büyüklere eşittir genelde konur. Önemli değil. Diğerine de yazılabilir. üçten büyük değerler için neymiş?
Pozitif.
Pozitif.
Pozitifse mutlak değerin dışına nasıl gelir? X eksi üç olarak gelir. Doğru mu?
Evet.
üçten küçük değerler için negatifmiş içi, içi negatif olan mutlak değerler eksiyle çarpılıp çıkar. O zaman eksi x artı üç olur. İşte buyurun size parçalı fonksiyon halinde yazılış. Emir anladın mı? Emin misin? Emir misin? Emin misin?
Hepimiz
Emirsin. Güzel. Hüseyin anladın mı?
Evet hocam.
Emin misin?
Eminim.
Emin misin Hüseyin misin?
Emin değilim hocam.
Güzel. Enes anladın. Ee, Eren anladın mı? Eren misin? Emin misin?
Muhammed mi?
<laughs> Üçü de değil, ikisi de değil yani.
X Q Ali.
Peki devam ediyoruz. Bunu Ali'ye çözecek bize.
X Q Ali.
Yes. Neyse.
Bu.
Ben
B şıkkı. Yok, bunu da ben çözeceğim. Çünkü bu farklıymış biraz.
Ah be.
B'ye bakıyoruz.
Kaçırdı.
X çarpı mutlak değer x. Ali'ye burada ne var?
Ali Yayıcı.
artı beş.
Artı beş var. Arkadaşlar bakın. Şimdi beni bir dinleyin. Denklem ne kadar karışık olursa olsun. Ne kadar karışık olursa olsun. Siz gözünüz etrafı görmeyecek. Sadece buraya bakacaksınız. Mutlak değere bakacaksınız. Burada nasıl mutlak değere baktıysanız burada da mutlak değere bakacaksınız. Mutlak değerin kritik noktası nedir? Sıfıra eşitlerseniz sıfır değil mi? Sıfır. Hemen sıfırın tablosunu çizdiniz. Artı eksi dediniz. Doğru mu? Şimdi bak, sıfırdan büyük değerler için sıfırdan küçük değerler için diye konuşacağım. Sıfırdan büyük değerler için pozitif çıkar mı? X x çarpılırsa Umut ne olur?
X kare.
X kare artı beşi unutmayalım. Tamam. Sıfırdan küçük değerler için bu negatif çıkar mı? Eksi x. Çarptığın zaman ne olur? Eksi x kare artı beş olur. İşte buyurun size parçalı fonksiyon. Anlıyor muyuz?
Evet.
Çok güzel.
Zil mi çaldı?
Nasıl çaldı?
Yo.
Daha beş dakika var.
beş altı dakika var.
Hocam zil, çal zil çalma sesi duydum.
Evet, çaldı gibi.
Yok yok.
Çaldı gibi.
Yok.
Nasıl ya?
Öyle bir ses var.
Evet, burada kalalım. İkinci ders tek çift fonksiyonlardaki işlemler şeklinde söyleyelim. Görüşmek üzere.